Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Ee, dün Powell'ın konuşmasını takip ettik. Fed'in faiz indirimleri konusunda acele etmeyeceği vurgusunu tekrarladığını gördük. Fakat iş gücü piyasasının zayıflaması halinde faiz indirimlerinin gelebileceğini söylemesi faiz indirimlerine daha yakın bir Fed olduğunu e, söyletti bize aslında. E, A B D tarafı bugün önemli bir veri açıklanacak, enflasyon verisi. Ocak ayında hem manşet hem de çekirdek tarafta sıfır nokta üç artış yönünde bir beklenti var. Beklentilerin altına gelecek veri risk iştahının tekrar yükselmesine neden olabilir. Tersi durumda e, riskli varlıklarda bir satış görebiliriz. Yine jeopolitik risklerle ilgili Trump'tan açıklamalar görüyoruz. E, burada yine Gazze'yi devralma isteğini yeniledi ve esir takası konusunda da Netanyahu serbest bırakılmaması halinde İsrail esirlerin e, ateşkesin sona ereceğini söyledi. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili aslında yapıcı konuşmaların Orta Doğu için e, gelmediğini ve jeopolitik risklerin o tarafta devam edeceği beklentisi hakim piyasalarda da. Enflasyon verisi öncesinde piyasalara bakacak olursak, varlık sınıflarına bakacak olursak, e, A B D endeksleri karışık bir seyirle günü tamamladılar. Nasdaq ve Russell negatif e, kapattı. S and P ve Dow Jones, Dow Jones da sınırlı pozitif günü kapattılar. Bugün Asya tarafında görüntü pozitif, onu söyleyebiliriz. Dün altınla ilgili e, rekor gelmişti Asya seansında, iki bin dokuz yüz kırk iki seviyesine kadar yükseldiğini görmüştük. E, enflasyon verisi öncesinde bir miktar geri çekildiğini görüyoruz. Özellikle geri çekilmede on yıllıkların yukarı yönlü hareketi de önemli. dört kırk seviyelerindeydi geçtiğimiz hafta. dört elli beşe kadar yükseldi on yıllıklar. E, güne başlarken de altın tarafı iki bin sekiz yüz seksen altı seviyesinde güne başlıyor. Burada teknik olarak iki bin sekiz yüz elli ve iki bin yedi yüz yetmiş beş destek olarak izlenebilir. Yine iki bin dokuz yüz elli ve üç bin elli seviyesi direnç olarak takip ediyoruz. Yurt içi tarafta e, rezervler artmaya devam ediyor. Özellikle altının yükselişi e, rezervlerin e, şu an yukarı yönlü taşıyor diyebiliriz. Swap hariç net rezervler iki bin on birden e, beri en yüksek seviyede elli dokuz milyara kadar yükselmiş durumda. Yine e, endeks tarafında dün sıfır nokta otuz üç, otuz sekiz yükselişte dokuz bin sekiz yüz seksen iki seviyesinde e, günü tamamladı. En yüksek pozitif katkının BİM, Ereğli ve e, Turkcell'den geldiğini gördük dün itibariyle. Tahvil faizlerinde bir miktar yükseliş var. iki yıllık otuz dokuz kırk bire kadar yükselmiş durumda. Yine kur tarafı e, kamu kontrolünde otuz altı sıfır altı seviyesinde reel olarak değerlenmeye devam ediyor T L. C D S tarafında da önemli bir değişiklik yok. iki yüz elli seviyelerdeyiz. Benim bugün aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.